Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar olsun. Çok fazla merak eden arkadaş olmuş. Abi Haydar'dan video atmıyorsun. Bir sıkıntı mı var diye. Vallahi arkadaşlar geçim, geçim, seçim filan derken ortalık karman çorman. Biz de tabii işten güçten fırsat bulursak bu yavrunun videolarını atmaya çalışıyoruz. Kendimizden de haber veriyoruz arada sırada. Nacizane özür diliyoruz, gecikiyoruz. Sevenlerimizi üzüyoruz bazen bu sebepten. Ee, geç kalıyoruz video atmaya. Böyle arada video çekmeye çalışıyorum ben. Vakit buldukça bugün gene güzel bir cumartesi günü. Hava ışıl ışıl dışarıda. Pırıl pırıl. Dışarıda bayağı güneşli dışarısı. Ee, biz de evdeyiz bugün. Haydar'la beraberiz yine. Babaanneyle ilgilenmediğimiz veya eşimizle ilgilenmediğimiz zamanlarda Haydar'la ilgileniyoruz değil mi oğlum benim? He? Evet. Haydar çok fazla yaşını merak eden var arkadaşlar. sekiz yaşında Haydar. iki bin on altı yılından beri benimle beraber, küçüklüğünden, çocukluğundan beri Haydar bizden beraber. Haydar rengiyle alakalı çok soru geliyor. Sarı sarman diyorlar bunlara. Biraz ters oluyor bu hayvanlar. <laughs> Kızgın, sinirli, agresif, hafif de böyle oyuncu, aşırı derecede muzip. Ondan sonra çok zeki oluyorlar. Bir de sahiplerine çok sadık oluyorlar. Bulundukları mekanı çok çabuk sahiplenip adapte oluyorlar. Sokaktan aldık, sokaktan edindik. Ee, sokak kedisi Haydar. İsmi niye Haydar? Aslana benziyor. Arapça Haydar aslan demek zaten. Ha, e, Lion demedik de Haydar dedik yani. Sakıncası mı var? İsteyen istediği şekilde çağırsın. Olmaz mı? Sonuçta aslan yavrusu. Değil mi oğlum benim? Kuyrukta hiç durmuyor. He? Bu ne lan? Bu ne? <laughs> Erdal abi kızdırıyorsun diyorlar. Zaten doğuştan sinirli bu. Doğuştan sinirli bu. Bana karşı alıp veremediği sonsuz bir e, mücadelesi var Haydar'ın doğduğundan beri. Beni arkadaşı olarak görüyor. Değil mi yavrum? Patilerine bakayım. Babam benim, aslan oğlum benim.
Tekrar birlikteyiz değerli futbol severler. Corendon Alanyaspor Mondihome Kayserispor mücadelesinin devre arasında izlediği takımlar soyunma odalarına sıfır sıfırlık eşitlikle gitti.
Evet. Ay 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 ay, ıstırıyor musun sen beni ya? Ayıp ya babam ya. Arkadaşlar Ramazan mübarek gün geldi.
otuz altıncı dakikada önce gol kararı verilen, ardından iptal edilen penaltı sarı kart ve başında Kayserispor'un Nazon'la ev sahibi takımın Leroy Fer'le yakaladığı önemli yaklaştığı pozisyonlar vardı her iki takımda.
Ee, tabii herkesin Ramazan-ı Şerifini mübarek olsun. Bizi seven arkadaşlarımıza da çok çok selam olsun yine. Önemli sorunlarımızdan bir tanesi de abi Haydar kısır mı?
Ligin sonu değerlendirememiş oldu ev sahibi takım.
yüzde elli iki.
Evet arkadaşlar, kısır. Kısırlaştırmak zorunda kaldık. Sebebi de tamamen hormonlarla alakalı. Haydar'ın yaşının uzamasıyla alakalı. Sağlık için gerekli olan bir şeydi. Bunu çok araştırdım, çok inceledim. Ee, inanç açısından vesaire açıdan, ne bileyim yani biyolojik açıdan baya baya inceledim ve biyolojik açıdan olan kazanımı çok fazla olduğu için bu hayvana bunu eziyet çektirmenin alemi yok. Kısırlaştırdık. Allah yaşasın. Biz tedbirimizi aldık. Ha, abi eve koku salıyor mu? Dişi erkek kediler arkadaşlar ne kadar da kısırlaştırsanız koku salar. Yalnız bunu kumuna yapmaya veya balkon gibi açık alan gibi bir yere yapmaya alıştırırsanız bu dertten kurtulursunuz. Ben alıştırdım. Nasıl becerdim bilmiyorum ama bir şekilde Haydar'la uzlaşıya gittik. E, yıllardır içeriye koku bırakmıyor. Gidiyor kumun üstüne bırakıyor. Belli bir saatte bırakıyor. Onu biliyorum ben. O saatte Haydar havalandırıyorum balkonda. Oraya kokusunu bırakıyor, geliyor. Onu da öyle çözümledik. Bütün ev zaten bunun olduğu için herhangi bir yatıp kalktığı bir yatak aldık, yorgan aldık, buna bilmem tırmalama tahtası aldık, bilmem ne aldık. Su, su şelalesi aldık. Abi içmedi. Üç gün sonra da bozuldu zaten. Almayın, paranızı boşa gittirmeyin. Onların hepsi para tuzağı kardeşim. Evde en güzel ne biliyor musunuz? Bir tane karton kutu bulacaksınız. Koli kutusu. Atacaksınız önüne, paramparça edecek. Siz de onu temizleyeceksiniz. Dönem dönem. Veya balkona atacaksınız. Orada oynayacak. En güzel oyuncak o. İkincisi ip yumağı. İp. O çok iyi oluyor. Onunla oynayacak. Yani bir şekilde oyunu, oyun oynatırsınız. Yani lazerli olur vesaire olur ama olur yani. Evin içerisinde hareket ettirmek zorundasınız. Bu kediler çünkü kilo alıyor. Ben kısır kedi maması kullanıyorum. Ayrıca biz kısır kedi maması da yetmiyor. Haydar üriner sistem hastalığına yakalandığı için ölümden döndü ikinci kez. Haydar'ımızı biz büyük bir operasyon yaptırdık gene. Ee, bayağı da masraflı bir operasyon, haberiniz olsun. Onun için üriner mama kullanıyorum ben. Ee, çok kilo almasını da engelliyor. Üriner sistemi de destekliyor. Haydar için de faydalı bir şey. Bütün arkadaşlar, üriner sistem rahatsızlığı geçiren arkadaşların hepsini tavsiye ediyorum. bir x diye bir, bir x kare diye bir mama kullanıyorum ben. Haydar oğlum dön, niye kıçını dönüyorsun lan? Adamın kafasını bozma oğlum. Bak seni anlatıyoruz. Namussuz. <laughs> Orucu uykuya tutturan Haydar. <laughs> Kediler çok fazla uyuyor arkadaşlar. Böyle gündüz saat falan çok yakalamaz mümkün değil. Haydar biraz önce ben biraz sevdim böyle. Biraz da oynadım. Biraz da kızdırdım. Onun için böyle ayakta şu anda. Ya değilse bu saatlerde uyuyor babaannesiyle normal. Cumartesi olunca ben salon tarafına kaçırdım bunu. Böyle kendine bir yer hazırladık. Haydar böyle yorganların üstünde falan uyumayı seviyor. Yastık yorgan böyle yatacak Haydar.
Başka sorunuzda tüy dökme konusunda arkadaşlar ben yardımcı olamıyorum. Şunu tavsiye edebilirim size ben. Tüylerini arkadaşlar bol bol tarayın. Yani günde bir kez en az tarayın. Banyoda. Sandalyenin üzerine veya klozetin üzerine oturtun. Kapalıyken tabii. Güzelce tarayın. <coughs> Elhamdülillah. Yani diyeceğim o ki evde kedi besliyorsanız onu artık bir kedi olarak görmeniz çok yanlış. O ailenin bir çocuğu, bir bireyi, sizin bir arkadaşınız, dostunuz, evladınız. Hangi kategoriye koyuyorsanız artık bilemiyorum. Ee, bünyeniz hangisini kabul ediyorsa onu kabul edeceksiniz psikolojik olaraktan. Biz Haydar'ı ben evladım gibi görüyorum. Benim kızımın bana emaneti. Kızım okula giderken bunu bana teslim etti. Üniversiteye gitti. Ondan sonra bu, bu kedi bana yapıştı. Böyle kaldı bende. Kurtulamadık bundan, kurtulamadık. <laughs> Attık, atamadık bunu. Sattık, geri geldi. <laughs> Vay dana vay. <laughs> Salak salak hareketleri var. Ama sevimli yani. Arkadaşlar evine kedi alan bereket alır. Onu da söyleyeyim yani. Ben uğruna inanıyorum kedilerin. Çocukluğumdan beri kedi besliyorum. Köpeği de çok severim. Bahçeli olmak kaydıyla ev. Bahçede çok rahat ederler. Evin içerisinde köpek çok iyi olmaz. Hijyenik olmaz. Haydi. Ayrıca psikolojisi bozulur köpeklerin. Onu da söyleyeyim ben size. Ha, kedi evcil bir hayvan. Evde yaşaması doğrudur. Abi sokağa salıyor musun? Salmıyorum kardeşim. Aşılarını yaptırırız, bilmem ne yaptırırız. Hayvanı bir de dışarıya salıp oradaki gariban hayvanlar bunu bilmiyor tabii. Bunu ev kedisi ama başka bir ev kedisi bu yani. Bu daldığı zaman falan arkadaş beter ediyor herkesi. Ondan pek dışarıda sadece ben arada bir çıkartıyorum. Gezdirme bunun şeyi var, tasması. Toprağa pek ayağı dokunmuyor, sevmiyor. Topraktan tedirgin oluyor. Ağaca çıktı mı inmek bilmiyor. Onun için pek dışarılara abi deniz kenarına götür diyorsunuz. Arkadaş ev yetmiş metre deniz ama gidemiyoruz. Ben bile gitmiyorum. Şu aralar bizim sağlık durumumuz iyi değil. Yani deniz havası da bu mevsimde çarpar e, açıkta. Rüzgara açık kalıyoruz. O da yani çok çabuk vücudumuz etkileniyor, hastalanıyoruz. Kış güneşi yanıltmasın. Bizim burada kış olmuyor ama rüzgar şiddetli oluyor. Denizden gelen o rüzgar bayağı bizi bir mahvediyor lodos. Onun için dikkat etmek gerekiyor. Başka anlatabileceğim size ne olur arkadaşlar? Kendinizi sevdiğiniz gibi kedinizi de sevin. Bu esnada geçen gün katil köpek var bir tanesi. Bizim Eros'umuzu öldüren vatan haini, şerefsiz, karaktersiz, aynı zamanda ahlaksız insan. Katil.
Cezasız kalmış. Ona çok üzüldüm. Allah iki cihanda da ona gerektiği cezayı versin diliyorum. Bütün hayvanlarımıza eziyet, zulüm çektiren ne kadar insan müsveddesi varsa tez vakitte cezalarını bulsun inşallah. Şu canlara kıyılır mı ya? Şu güzelliklere kıyılır mı? Bu masumların ne zararı var arkadaşım ya? Yaşayıp gidiyorlar işte. Bak, bakın evinize birer tane alın sokaktan. Onların gerekli sağlık harcamalarını yapın. Allah size bin katını verir ya. Biraz arkadaşlar sitem ediyorsunuz. Abi geçim zorlaştı. Simit bu kadar oldu. Bilmem ne ekmek işte bilmem kaç para oldu falan. Arkadaş maalesef öyle oldu. Maalesef e, halkımızın büyük bir çoğunluğu açlığa mahkum edildi. Kabul ediyorum. Sizlerle beraberim. Aynı sıkıntıları bizler de yaşıyoruz. Ama e, bu hayvancağızların yediği şey siz ne yiyorsanız onu yiyor zaten. Öyle beslemeyi deneyin ya. Mamalar çok pahalandıysa arkadaşlar başka bir yol bulursunuz. Bunlar ne verseniz yiyor. Sevgiyle verdikten sonra her şeyi yiyorlar arkadaşlar ya. Haydar salatalık bile yiyor ya. <laughs> Adam salatalık yiyor ya. Marulun dip kısmını yiyor. Marulun ucunu yemiyor da dip kısmını kemiriyor herif. Böyle bir değişik bir cacıktan adam bu ya. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu mübarek günde bizi dinlediniz, vakit ayırdınız. Hepinize sevgi saygı gönderiyorum bizi sevenlere. Arkadaşlar like atmayı, yani beğeni yapmayı, bize yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayan arkadaşlarımız lütfen abone olsun. Abone olan arkadaşlarımız da bir yakınını lütfen bu <laughs> mübarek günlerde abone etsin de şu altmış bini bir görelim ya. dört seneye yaklaşacak arkadaş. Göremedik ya. elli dokuz bin küsürlerde gezip duruyoruz. iki yüz üç yüz aboneyi bulamadık arkadaş dört senedir ya. Ben de bunu anlamadım. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sevgiler, saygılar diliyorum.